Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Tureks Turizm'in ben halka arz olduğu zamanı sanki şöyle böyle hatırlıyor gibiyim. Hani o zamanlarda da bakın Nisan iki bin yirmi bir tarihinde halka arz olmuş. Yani o zamanlarda da hani dediler ki vay efendim servisçiden halka arz mı olur? Vay efendim otobüs firmasından halka arz mı olur? E, aldığı işleri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir baktığımızda şu tavan serisi bakın bir, iki, üç, dört tane, beş tane tavan yapmış. Arz fiyatının altına sarkmış. Nereden baksanız bakın şöyle Nisan, Kasım altı yedi ay boyunca arz fiyatının altında seyretmiş. Sonra düzeltme, yükselme, düzeltme, tekrar arz fiyatının altı, tekrar bayağı bir beklemiş arkadaşlar. Burada nereden baksanız bir seneye yakın bir bekleme evresi var değil mi? Ekim, Aralık. Ondan sonra kopmuş gitmiş desek yeridir. Hani bir firmayı beğendiniz, hani bir firmanın bilançolarına baktınız, hani bir, bir firmanın halka arzındaki onaylı izahnamelere baktınız. Ondan sonraki nasıl bir performans olacaksa kademeli alımlarda. Şimdi düş-, düşünün. Şu an örnek veriyorum. Şeker Yatırım Menkul Değerler. O da arz fiyatının altına bir kısmı sarktı değil mi? Orada eğer ufak ufak toplasaydınız aynı Tureks Turizm'de olduğu gibi. Bakın şuralarda. Şu bölgeden on iki liralık bölgelerden arz fiyatı on iki liralık bölgelerden şimdi gelmiş otuz liralara kadar, yirmi dokuz doksan sekiz otuz liralara kadar çıkmış. Tarihi zirvesi, zirvesi kırk liralar. E gelen haberler de kötü değil. Bakın Tureks Turizm Taşımacılık şirketimizin müşteriler arasında Karayolları Genel Müdürlüğü ile personel taşıma sözleşmesi on iki aylık olarak yenilenmiş arkadaşlar. yüz seksen dokuz milyon T L artı K D V. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün personel taşımasını Tureks Turizm Taşımacılık yapmaktaymış. Şöyle bir grafiğe baktığımızda yani kararlı bir yükseliş var desek yeridir, değil mi? Yani kimse şöyle bir şey istemiyor. Ama şurada bakın düzeltme, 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 düzeltme ve tekrar toparlama, yükselme. Yani olması gereken de bu zaten. Bakalım İnşallah daha iyi yerlere gelir Tureks Turizm. Eğer bu taşımacılık sektör, sektöründe, lojistik sektöründe yatırım yapmak istiyorsanız ufak ufak niye olmasın? Kademeli alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.